Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır oynamadığımız bir futbol oyunu. Yani D L S oynayacağız. Bence aramızda D L S oynayan çok kişi vardır. Ama YouTube'la ilgilenmiyorlardır. Yani kafayı D L S'ye takmışlardır, öyle diyeyim. Önceki videoda ses az geldiyse bu arada özür dilerim. Şey, shorts videosunda değil. Dün paylaştığım videoda. Şey, ee, bu arada videoları izleyen kişilerin yüzde elli sekizi abone değilmiş, gördüm. O yüzden yani abone olursanız çok sevinirim. Birer dakika ondan, birer dakika bundan yapacağız. Bir dakika. Tamam. Biraz donuyor, pardon. Ama hadi bunu bir on yirmi saniye uzatacağım girişten. Burayı bir buçuk dakikada. Şey, çok donuyor bu arada. Onun için özür dilerim. Çünkü yani şu an internetin çok çekmediği bir noktadayım. Bu volelerde bir şey var bu arada, böyle uzaktan bir falso alıyorlar var ya, video dışında ben bayağı oynadım. Bir falso alıyorlar, inanamazsınız yani. Şey, e, muzdan daha çok falso alıyorlar, öyle diyeyim. Hani bak şimdi buraya attım ya mesela. E, oradan kalenin ortasına dönüyor, öyle düşünün. Galiba bir dakika, galiba bir dakika oldu, evet. Şimdi serbest vuruşa geçiyoruz. Ay, yanlış bastım. Serbest vuruştayız şimdi. Ay, kötü vurdum ya. Hemen şöyle kalecinin olduğu köşeye atalım bir de. Burada niye atıyorum ben? Ama çok üste gitti. Şöyle. Çok da bir süremiz yok açıkçası. Video çok olmasın diye böyle bir şey yapıyorum ama. Oo, güzel gol.
De Jong çok kötü vuruş. Bu arada bir dakika falan, yani çok kısa sürede geçebiliyor. Şimdi bak, hatta olmuş bile bir dakika. O yüzden şu son vuruşu yapayım da içimde kalmasın. <laughs> Tamam, yapamadık. Kornerlere geçelim. Kornerden gol atmayı deneyeceğim burada. Mesela yakındı bu. Bu arada takımda sol ayaklı oyuncumuz yok. <laughs> O yüzden oradan kaleye vuramam. Aa, güzel vurdu. Neredeyse geçiyor. Yani şu son vuruş. Evet. Hatta o değil de biraz süre vardı çünkü gördüm. Bu son vuruş olsun. Tamam. Şimdi son dakikamız. Hatta bunu biraz uzun yapabilirim. Tuttu. Bu arada e, Beşiktaşlıyım ama Icardi bizim takımda. Neden diye sorgulamayın. Çünkü Icardi Galatasaray'a gelmeden önce almıştım. Icardi Galatasaray'a gelince de yani en iyi oyuncularımdan biri olduğu için de silemedim. Öyle. Attı. doksana da attı. Şöyle bir kışkırtalım kaleciyi. <laughs> Yani bu sıra bura diyeceğim ama konuşamadım. Sterling yine bura. Gol. Yanlış şeye bastım ya. Neyse. Son penaltı vuruşumu yapıyorum. Ve burada bitiyor video. Atamadık. Olsun. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Ee, özellikle abone olmanızı istiyorum. Çünkü videonun başında da belirttiğim gibi yüzde elli sekizi abone olmamış. Hmm, kanaldaki videoları izleyenlerin. Aslında bu ömür boyu için, yani tüm kanalı açtığımdan beri olan süre için. Şu, şu ana baktığımızda yüzde elli bir sanırsam. O yüzde elli biri yüzde ellinin altına indirmek için sizden büyük bir destek bekliyorum. Neyse, bay bay.